Onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Cenneti kastettiğini vurguluyorlar. Ebedi. Bunu da hazmedemiyorlar. Bağnaz müşrikler diyor ki ebedi kalmayacağız. Ne kadar? Bir süre kadar. Sonra Allah hepsini atacak cennetten diyor. Lan sen hiç aklın fikrin yok mu mübarek ya? Nasıl bir insansın sen ya? Bu zulüm olur. Ya çünkü bir zaman diye bir şey yok ki. Niye çıkarsın Allah cennetten? Yani mesela düşünelim ki 700 trilyon sene kaldı. 701. Trilyon senenin başında hadi hepiniz çıkın diyecek Allah. Niye desin ya? Nereye gidecek adamlar ayrıca? Hepinizi yok edeceğim diyecek Allah o zaman. Sonsuz yokluk yok zaten. Allah katında yok olmaz bir şey. Yani çok kötü bu gelenekçilerin kafası. Çok çok kötü. Mantığa bak ya. Allah katında 700 trilyon sene saniye bile değil ya. An yani. Niye sen adama çok görüyorsun cenneti ya? Niye çıkması gerekiyor yani? Niye Allah'a haşa zulüm yapacak bir varlık olarak göstermeye kalkıyorsun? Münasebetsiz'e bak ya, delil de yok. Ya diyor, bak ne diyor Allah? Orada onlar ebedi olarak kalıcıdır. Yok diyor, ebedi yanlış anlıyorsunuz ya diyor, ebedi diyor. İşte birkaç bin sene onu kastediyor diyor. Ya kardeşim birkaç bin sene olduğunu söylüyor zaten. 70 bin sene, 100 bin sene rakam olarak veriyor Allah. Ebedi olan da ebedi diyor. Allah Allah, bu kadar açık. Hep böyle cinsi sapık, aklı gitmiş falan tipler bunlar yani.
Allah vaadinden dönmez diye buyuruyor Yüce Rabbimiz şeytan arasında.
Yani ilgili şahsı kastediyorum tabii. Allah vaadine niye dönsün? Allah için büyük güzellik. Ne güzel sonsuza kadar kullarıyla beraber oluyor Allah. Niye kullarından ayrılsın ya? Yani yalnız kalacak diyor Allah yeniden. Sonsuza kadar. Niye yapsın Allah böyle bir şey? Yalnızlığı istemiyor işte, onun için kullarını yaratıyor yani.